Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Evet. Sakin Tavşan Derbisi'nin bugün 3. günü mü? Bugün ne? Perşembe. 4. günü aslında ama biz 3. günü olarak açacağız videoyu. Video geçmeden videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Videoyu çekmemi istemişsiniz. O yüzden ben de çekiyorum şu an. Görevleri hazırladım. Yoksa sabah çekerdim. Şu an saat 6. Şimdi <clears throat> sakin sakin yapacağız. Bu arada gördüğünüz gibi 1 saat 4 saat 1 saat ne? Bir gün 4 saat sonra gelecek tavşanımız. O yüzden şimdi görevleri bitireceğim ben hızlı bir şekilde. Beklemeyeceğim boşuna. <clears throat> Şunları da bir şey yapalım. Pamuk alacağım. Çünkü bir gün 4 saat bekleyeceğimiz için günlük görevler kaçar. Günlük 5 görev olduğu için yapmazsak görevimiz çöp oluyor. O yüzden yapacağız görevlerimizi. Tavşanı yarın yakalayacağız. Az kala bunu alıyordum ha. Şunu da hazırladım. 2,5 saat bunu da bekledim. Bu da tamam. Kasaba da hazır burada. Kasabaları da halledeceğim. Kovboy mu oluyor bu? Ne oluyordu bu? Tamirciydi galiba, hatırlamıyorum. Bundan 3-4 tane var orada. Bakıp da girdim videoya çünkü bakmadan girersem. Bakın burada 4-5 tane var. <clears throat> 1. Şunu bitirelim. 2, 3, 4 yapalım onu hızlı bir şekilde. Ekstra bir görev alacağız yine her zaman olduğu gibi. 2 elmasımız gidecek. Ondan sonra da ana hesabımla yapacağım. Yarın da tavşan gelince tavşanı yetişebilirsem tavşanı yakalarım. Yetişemezsem de yine görevi yaparız. Bu arada 3 kat TP etkinliği var diyordu Ümit abi. Doğru mu bilmiyorum. Onun her dediği zaten çıkıyor. Siz hazırlanıyorsunuz mu? Hazırlanıyorsanız da hayırlı olsun. <laughs> Ben hazırlanıyorum vallahi az çok. Şimdi bir tane daha var orada bundan. <clears throat> Ben bunları zaten dediğim gibi daha önceden ayarladım. Yani bir tane daha kalıyormuş. Tamam, bir tane de teyze alırız. Nene alırız. Nene diyorum, o kadından alırım. 2 elmasa da onu harcayayım. Şimdi bu lady oluyor. Bunu tam biliyorum da bunu unuttum. Tamirci miydi bu? <coughs> Bu arada birazcık rahatsızım yine galiba ya. Hırıltım var çok fena. Lady'ydi bu. O neydi acaba ya? Onu unuttum şimdi ben. Şu tamirci mi oluyordu? Aynen. Tamam. Bunun görevleri bitti. Bu arada bunun dünkü tavşanı yakaladığımızda hediyeyi göstermemişim. Onu da göstereyim ben size. Buna gelen hediyeyi göstereyim hemen. Şu an böyle gidiyor. Bakın. Tom vermiş. 13 saat. Hiç gerek yok. Bunu döndürebiliriz belki bir el.
Şu an 10 tane nalımız var. Tamam. Bundaki hediyeler çöp. Ana hesabımızdakiler güzel galiba da. Bunu hazırlamamışım. Sütüm hazır. Acayip midem ağrı giriyor yine. Eyvah. Sütümüzü alalım. Bundaki neydi? Puzzle alırız. Şey alırız. Bu da 13 saat. Tamam. Şimdi bu sütleri Allah. Sütleri toplayayım. Tamam. Bugün ne? Perşembe. Bunu da Cuma'ya atarız büyük ihtimalle. Tabi Cuma günü de tavşan yakalarım ben. <laughs> Başka ne hazır bunda? Ben büyük ihtimalle bunları yapacağım diye planladım. Çünkü hiçbir şey yok burada. Aynen bunlarla yapacağız. Kasaba yapacağız burada. Çünkü görevler çöp. Yardım ve şey gelmedi. Maden gelmedi. Onlar da artık yarın gelir herhalde, bilmiyorum. <laughs> Ya da gelmez, bilmiyorum. Ne zaman geleceği şeyinde fikrim yok. Bu kendi otomatik zaten veriyor görevleri. Ne geleceğini de bilemiyorsun. Daha önceden de hazırlayamıyoruz. Allah'tan kasabalarım hazırmış. Bu arada bizim mahallede sağ olsun çok güzel yapıyorsun derbileri. Ellerine sağlık hepsinin. Teşekkür ederim onlara da buradan. Şu lady'leri bitireyim bari gelmişken. Çok var ondan. Tamam. Birisi arkadaşlık atmış. Kim atmış? Bakayım. Ay. Çam oluyor bu. Okuyamıyorum ki. Gözlerde sıkıntı. Bu arada videoyu istiyorsunuz ama beğeni atmıyorsunuz. Lütfen beğenirseniz çok sevinirim. Videoları izliyorsunuz <laughs> ama bir tık beğeniyi basmadığınız için insanın morali bozuluyor. Size zahmet bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Çok makbule geçer. <laughs> Şimdiden teşekkürler. Tamam. Orada bir tane de şey alayım bari. Tamirci alayım da. Kasabayla bitirdik burayı da. Yapacak bir şey yok. 64 elmasım kaldı. Tamam, görevlerimiz bitti. Yarınki yeni görevlerde tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdiden. Kendinize cici bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. Yorumlarınızı da cevaplıyorum herkesin yorumunu. Bir iki tık geç kalabiliyorum. <laughs> Bazen müsait olamıyorum, geç kalıyorum, görmüyorum, unutuyorum. Hepinize geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. Hepinize de <laughs> teşekkür ederim. Şimdiden. Tamam, görevler bitti. Dediğim gibi bir gün 4 saat sonra gelecek tavşan. O zaman tavşan gelince ben video çekerim. Şimdi yine günlük işlerimi, yani günlük görevleri yaparız. <clears throat> Bu arada bu her gün atıyoruz bunu.
Nasıl diyeyim? Bu sakin tavşan derbisi olduğu için günlük görevler geliyor. Günlük 5 görev. Ekstra 6 ne ya? <laughs> Ekstra bir görev alıp yapıyoruz. Öyle bitiriyoruz bunu. Bak buraya sütlü de ayarlamışım ben galiba. Aynen. Sütlü çay. Ha bu dündenmiş. <laughs> Dünün göreviydi galiba o, bilmiyorum. Neyse, videoyu fazla uzun tutmayayım. Yarınki yeni günlük görevlerde görüşmek üzere diyorum. O sırada da zaten tomlarımı da çalıştırdım. Ha bunu almamışız. Tomları da çalıştırdım. Şey istiyorum işte. Ürün istiyorum. 3 kata. Hazırlık. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Huzurla kalın.